Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört. Murat Karayılan'ın çok önemli bazı açıklamaları var. Bugün hem geçmişe dair, yakın geçmişe dair hem de önümüzdeki sürece dair. Onun için bu yayını yapıyoruz. Murat Karayılan on iki Ocak'ta Zap'ta ve daha evvelde Hakurk'e ve yine Zap'ta yapılan eylemlerin ne anlama geldiğini, bunların Ankara'ya ve K D P'ye de ne tür mesajlar verdiğini açıklıyor. Bugün Fırat Haber Ajansı'nda yayınlandı bu röportaj ve Yeni Özgür Politika Gazetesi'nde de manşettir. Onun için uzun bir röportaj, çok geniş bir değerlendirme. Ben e, bu röportajı size özetlemek için bu yayını yapıyoruz. Şimdi e, tabii ki Murat Karayılan birçok e, soruya e, cevap vermiş ve e, bu soruda, bu sorularda, bu cevaplarda öne çıkan birkaç e, vurgu var, birkaç değerlendirme var. Karayılan diyor ki üç ayda bizi bitireceklerdi. Yani iki bin on beş on altıda başlayan e, savaş konseptinden bahsediyor. üç ayda bitireceklerdi. üç yıldır takıldılar. Yani bu iki bin yirmi ikide başlayan, Gar ile başlayan e, işte ve daha sonra Pençe Kilit ismini verdikleri operasyonlardan bahsediyor. E, bu son eylemleri de bir e, bu devrimci hamle bizi bitiremediklerini burada e, takıldıklarının ispatıdır diyor. Israr ederlerse burası onlara mezar olur diyor. Biz çok ölümlerden yana değiliz. Türkiye halkına mesaj veriyor. Biz Türkiye halkına, Türk halkına düşman değiliz ve niye bu savaşın sürdüğüne dair bazı değerlendirmeler yapıyor. Sözümüzü yerde bırakmayacağız diyor ve diyor ki Türkiye askerlerine yönelik diyor sen bir işgalcisin herhalde gül toplamaya e, gelmedin. Şimdi tabii Karayılan on iki Ocak'ta e, Amediye Tepesi, yani Zap'ın e, Zap ile Metin arasındaki Amediye Tepesi'ndeki e, gerilla e, eylemlerinin önümüzdeki sürece de bir işaret olduğunu söylüyor ve tek bir yol var diyor. O da soykırım siyasetinden vazgeçmektir. Ankara'ya mesaj veriyor diyor, bu soykırım siyasetinden e, vazgeçin. Karayılan'ın geçtiğimiz yıl kendisine hatırlatılan bir sözü var. Karayılan bu Amediye Tepesi'ndeki askerler için demişti ki ya çekilecekler ya hepsi ölecek. Bu sözü hatırlatılınca Karayılan da diyor ki biz sözümüze sahip çıkarız, sözü yerde bırakmayız, olmayacak ve yapmayacağımız bir şey yapmayız, propaganda olsun diye söylemem ve bunu bir tehdit olarak da değil bir uyarı olarak söylediğini e, açıklıyor. Şimdi Murat Karayılan birçok noktaya değiniyor arkadaşlar. Özetleyeceğim. Yani tabii ki size önerim, eğer Fırat Haber Ajansı'na bakabiliyorsanız e, oraya gidip okumanız. Eğer bakamıyorsanız, çünkü Türkiye'de birçok yerde yasaklı. Ee, Özgür Politika bunu özetlemiş ama V P N'le falan girip okuyabilirsiniz. Şimdi e, Murat Karayılan diyor ki bu eylemler, yani on iki Ocak, e, yirmi üç Aralık ve yirmi iki Aralık Aralık'taki eylemler özellikle ve daha önce Ankara eylemi Ekim'deki, diyor ki e, geliştirdikleri savaş doktrininin e, olduğunu e, ve bunu ispatladığını, bu eylemlerin e, az kayıpla büyük sonuçlar elde etmeyi esas alan bir doktrin geliştirdiklerini e, söylüyor ve tabii ki buradaki ideolojik ve askeri performansa, e, formasyona dikkat çekiyor. Güçlü bir kararlılık, ideolojik ve askeri duruş sergileyen bir gücün yenilmezliğini ortaya koyduk diyor. E, siz ne kadar dış destek ve teknik imkanlar, imkanlara başvursanız da, Ankara için söylüyor, katliamla ve öldürmeyle sonuç alamazsınız diyor. Diyor ki Karayılan, bu mesajın, yani bu gerilla eylemleriyle verilen mesajın kökeni tarihin derinliklerine dayanan bölgenin en eski halkı olan Kürt halkının şiddetle ortadan kaldırılamayacağı ve e, diyor ki bu toprakların en kadim halkını siz yok sayamaz ve şiddetle yok edemezsiniz diyor. Amerika'ya yönelik işte diyorlar ki Amerika bu işin arkasında var. Amerika ve İsrail P K K'yı destekliyor ve onun için bu eylemler oldu. Türk medyasındaki veya işte Türk e, Ankara'daki iktidar cenahı bu, bu tür değerlendirmeler yapıyor. Karayılan da diyor ki e, el insaf bu kadar da olmaz. Amerika Amerika'nın bir Kürt projesi olabilir. Daha doğrusu var diyor Karayılan. Var. Amerika'nın bir Kürt projesi olabilir. Daha doğrusu var deniliyor ama ne olduğu belli değil ve bunun içinde P K K yoktur. Bu önemli bir değerlendirme. Karayılan e, doğrudan diyor ki Amerika'nın bir Kürt projesi olabilir. Daha doğrusu var deniliyor. Ama ne olduğu belli değil ve bunun içinde P K K yoktur. Amerika bizi terör listesine koymakla kalmamış, bizlerin başına milyonlarca dolar ödül koymuştur. Bir de kırk yıldır Türk devleti Amerika ve NATO'nun siyasi, askeri ve teknik desteğiyle bize karşı savaş yürütüyor. Eğer Türk devleti ve ordusunun arkasında dış destek olmasaydı bu savaş bu kadar sürmezdi. Şimdi Amerika'nın onayı olmazsa Türk SİHA'ları ve uçakları Irak ve Suriye'nin e, bu kadar içine girebilirler mi? Irak'ta Amerika'dan izinsiz bir kuş bile uçamaz. Amerika'nın desteği açıktır. Amerika ben sizi destekliyorum diyor ama onlar ekran karşısına geçince bunların hepsini unutuyor ve tersini yapıyor. Eğer Amerika gerçekten Rojava'daki K S D ve diğer güçleri desteklemiş olsaydı Türkiye Rojava'da bu denli savaş yasalarını ayaklar altına alan insanların temel yaşam kaynaklarına karşı sürdürülen saldırılara sessiz kalabilir miydi? Önlerdi. İsterse önleyebilirdi. Burada Amerika'ya eleştiri yapıyor ve Amerika Türkiye'yi destekliyor, bizi değil diyor. Şimdi gelelim Karayılan'ın Ankara'ya ve K D P'ye verdiği mesaj. Murat Karayılan diyor ki daha evvel bu Amediye Tepesi'ndeki askerler için ya çekilecekler ya ölecekler demişti. Diyor ki ben o sözleri iki bin yirmi ikinin ortalarında Amediye Tepesi'ne gelen askerler için söylemiştim. Daha sonra Türk ordusu oradan Amediye'den çekildi ve gitti ama Eylül iki bin yirmi üçte tekrar geldi. Hem de bu sefer kalıcı olmaya geldiler. Bunun içinde gerillanın o alana dönük eylemleri oldu. on iki Ocak'taki eylemden bahsediyor. Esas olarak onları bir tehdit değil bir uyarı olarak söyledik. Bizim amacımız daha fazla asker öldürmek değil, tersine kan dökülmesinin önüne geçmektir. Kesinlikle bu ölümlerden biz sorumlu değiliz. Bunun sorumlusu bu savaşı sürdürerek Amediye'ye kadar gelen ve burada kalıcı işgali geliştirmek isteyen ve bunun kararını veren Ankara yönetimidir. Ve diyor ki Türk halkı da bilsin ki biz Türk halkına karşı değiliz, biz Türk halkının düşmanı değiliz. Bugün Türkiye'nin dili Türkçe yasaklanırsa direniş meşru olmaz mıydı? Bu her halk için geçerlidir. Bir halkın dili, değerleri yasalarına e, yasaklanırsa direnme hakkı doğar. Kürt halkı da bu temel direnişi yürütüyor. Bunun görülmesi gerekiyor diyor. Ve diyor ki Türk ordusuna siz işgalcisiniz. Herhalde gül toplamaya gelmediniz. Gittiğin yerde gül toplamaya değil adam öldürmeye gidiyorsun. Eğer adam öldürmeye gidersen ölebilirsin de. Yani o askerler o dağa karda kayak yapmak için çıkmamıştı. Dolayısıyla bu ölümlerin sorumlusu bu politikayı uygulayanlardır. O askerin ne işi var ta orada, esas bunun sorulması lazım diyor. Ve devamında diyor ki şimdi Türkiye'nin şeyi söylüyor. Bu Yaşar Güler en son söylemişti. İşte P K K Türkiye sınırları içerisinde eylem yapamıyor, bitti. Murat Karayılan da diyor ki bu bizim bir taktik yaklaşımımızdır. Diyor iki bin on sekizden itibaren Türkiye sınırına Bakur'da, Kuzey Kürdistan'da gücümüzü azaltmayı, artırmamayı, fazla takviye göndermemeyi bir taktik yaklaşım olarak belirleyip uyguladıklarını söylüyor Murat Karayılan. Onlar bunun kendilerini, Ankara'yı kastediyor. Onlar bunun kendilerinin bir başarısı gibi çok fazla işlediler ve bu çevreleriyle toplumu esas itibariyle yanılttılar. Halen de o yanılgı içinde yürümektedirler. Günü geldiğinde bunun böyle olmadığını herkes görecektir diyor. Ve tabii bir çözüm şeyi için, yani bu iş nereye gider, nasıl çözülür şeklindeki e, mealen sorusuna da Karayılan diyor ki tek yolları var, soykırım siyasetini terk etmek. A K P M H P rejimi diyor ki bütün gücünü kullandı, her şeyini ortaya koydu ama bunun karşısında direnen irade gerçekliği de açığa ortada, açığa çıkmaktadır, ortadadır. Tek yol vardır, o da soykırım siyasetinden vazgeçmektir. Bunun sonuç alam, bununla sonuç alamayacakları kesindir diyor Karayılan. Ve devamında Murat Karayılan K D P'ye de bir mesaj veriyor. K D P'nin dün biliyorsunuz Amediye'de bir şey olmuştu, bir gerginlik olmuştu. Yaralı gerillalar var deniliyor. Dün ona ilişkin bir yayın yaptık. Burada ayrıntıları anlattık. Karayılan, e, Murat, Karayılan K D P için diyor ki Türk devletinin tarihi boyunca işgal ettiği hiçbir yerden çekilmediğini hatırlatmak istiyorum, hatırlatıyor. Buna rağmen K D P'nin Türk devletinin Güney Kürdistan topraklarını işgal etmesi için bu kadar çaba sarf etmesinin anlaşılır bir tarafı olmadığını söylüyor. K D P ile Türkiye arasında nasıl bir gizli anlaşma olduğunun da kimse tarafından bilinmediğini söylüyor. Kürt halkının geleceğine dönük ne gibi anlaşmalar yapılmıştır? Neden bir örgüt K D P bu biçimde Türk devletinin Kürt topraklarını işgal etmesine ortak olabilmektedir? Bunlar önemli konulardır ve herkes bu konuda sorumluluklarına sahip çıkarak Kürt ulusal çıkarları üzerindeki tehlikeleri giderme için elinden ne geliyorsa yapması gerekmektedir. Böyle bir duruşu sergilemek herkesin yurtseverlik görevidir diyor Murat Karayılan. K D P'ye yönelik mesajı da bu şekildedir. Tabii bu konuda K N K'ye, Kürdistan Ulusal Kongresi'ne ve benzeri kurumlara da çağrı yapıyor arkadaşlar. Özetle Karayılan'ın söyledikleri bunlardır. Öne, okumanızı öneriyorum. Satır aralarında çok önemli mesajlar ve bilgiler, değerlendirmeler var. Şimdilik bu kadar. İyi günler.